Üç yıl oldu. Üç yıl önce üniversite derdine başka bir şehre geldim ve geldiğim günden beri bir fıkranın içerisinde yan karakterlerden biriyim. Eskiden fıkralara gülerdim ama şimdi biliyorum ki gerçekler benim bildiklerimden daha fıkra. Yeni bir şehre yeni umutlarla merhaba dedim. Ve ilk önce kalacak yer ayarlandı. Tanımadığım insanlarla bir yurtta birlikte kalacaktım ve ilk izlenim çok önemliydi. Fakat nasıl bir giriş yapmalıydı? Geleceğim açısından bu önemliydi. Merhabalar. Ne haber? Ha? Hangi yatak benim? Bu mu? Tamam. Ha? Yok yok, bu olmaz deyip daha ağır bir giriş düşündüm. Selamünaleyküm. Sen kapıda valizler var, onları kap gel. Bu yatak benim. Ne bekliyorsun oğlum? Kap valizler var dedim sana, gitsene. Bu da fazla abartılı oldu dedim. E, kendim oldum, daldım içeri. Eğer üniversiteye yeni başlamışsanız, sizi gören ve sizden daha kıdemli birinin size soracağı ilk soru,
Ne haber lan? Alışabildin mi?
ama kimse alışamaz. Çünkü ne alışacağım ya? Yatay geçiş yapıyorum ben, gideceğim. Dönem sonunda gidiyorum. Der. Genelde herkes der. Ama yemez. Ben demedim mi? Dedim. Ve yemedi.
Yatay geçiş falan diyordun, ne oldu?
Ya şimdi dönem arası ya. Yani alışmak falan zor olur. Sene sonunda gidiyorum kesin. Ankara'ya veya İstanbul'a. Şerefsiz hocam. Adam taktı ya. Geçirmiyor abi, geçirmiyor. Ne yapayım ben? Elimden geleni yaptım ben ya. Hayret bir şey ya. Acaba diyorum dükkan falan mı açsak? Bu toyluk dönemlerinde en ufak bir boşlukta bir bahane bulup memlekete gitmek sık rastlanan bir durum. Ve eğer Karadeniz bölgesinde bir okuldaysanız memlekete gittiğinizde size sorulan ilk soru
Ruslar nasıl lan? Çakal.
gidici değil de kalıcı olduğunuzu anladıktan sonra yapılacak ilk şey yalnızlığa çare aramaktır. Önce bir kız bulmak gerekir ama türlü çabalar gerekir bunun içinde. Ben çabalamadım mı? Tabii ki çabaladım. Clubber bile oldum. Partilere gittim, disco disco gezdim. Ama gittiğim her yerde toplam boş kız sayısı ikiyi geçmedi. Ama üzücü olan erkek sayısıydı. iki yüz küsür. O günden sonra matematikten nefret etmeye başladım zaten. Bir de dedim rock alemine bakalım. Hatta gitar bile aldım.
Yani o da başarısızlıkla sonuçlandı. Bir ara dedim ki oğlum bırak bu işleri. Bunlar fani şeyler. Onu da beceremedik. Yani hiçbir şey istediğim gibi gitmedi. Ya, ama hakkını yememek lazım. Bana kazandırdıkları da oldu. Mesela eskiden ben balığı sevmezdim. Artık yiyorum.
Oğlum var ya, geçen canımız bir balık çekti, bir balık çekti. Aramadığımız yer kalmadı. Neredeyse birbirimizi yiyecektik.
Allah'tan canınız karı çekmemiş oğlum. Balık sevgisini de abartmamak lazım tabii. Bir saniye. Anne dersteyim, ben seni arayacağım sonra. Tamam. Tabii yalan söylemeyi de öğrendik bu arada.
Kaçacağım bir gün buralardan, gözlerimi kapatıp gökkuşağı düşleyerek al beni rüzgar götür uzaklara, götür sonsuz.